Evet, 22. soruya devam ediyoruz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şehrin konforlu ama boğucu ve kirli havasından kaçmak bir arada sırada kendinizi doğaya bırakanlardan mısınız? Bakın soru sordum. Veya zaten şehirden çok uzaklarda yeşilin ve temiz havanın içinde mi yaşıyorsunuz? Doğada, açık havada ve şehirden uzakta vakit geçirirken sağlığınızı ve emniyetinizi koruma altına almayı sakın unutmayın. Dikkatsiz ve tedariksiz bir şekilde çıkılan basit bir outdoor yürüyüşü bile istenmeyen sonuçlara yol açabilir. İşte size doğanın tadını çıkarırken yardımcı olabilecek detaylar. Anlatma tekniği arkadaşlar var. Burada arkadaşlar dış monolog tekniği kullanıldı. Dış monolog, yani konuşuyorum ama karşımdakinden bir cevap alma gayem beklentim yok. Sohbet havasında gayet samimi bir şekilde uyarı cümlesi var, sakın unutmayın. Öneri, bu tarz durumlara yol açabilir, dikkatli olun demiş. Zaten olabilecek detayları da vermiş ama zamanda geriye dönüş yok. Şimdi ben bugün anlatıyorum anlatıyorum, bir anda çocukluk dönemine geçiyorum. O yüzden cevabımız Edirne olması lazım. Evet. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı, hangisinin cevap niteliğindedir? Birleşmiş Milletler'in biyoçeşitliliğini konu alan son raporunda farklı senaryolar var. Eğer ekonomimizin olağan senaryoda giderse olumsuz tablo daha da olumsuzlaşacak. Dünya ekonomisi ve tüketimi merkeze aldığı için doğal kaynaklar zamanla yok oluyor. Senaryoların içinde küresel anlamda ekonomilerin reforme edildiği, ekonomilerde küçülmeye gidildiği ve biyolojik çeşitliliği ve doğayı koruma ilkesinin merkeze alındığı sistemlerde 2050'den sonra iyileşme olasılığı bulunuyor. Kısacası bu bir seçim meselesi. Birleşmiş Milletler'in biyoçeşitliliğini konu alan son raporunda bakın, genelde soru olan cümleler soru sorulduğunda arkadaşlar ilk cümlede verilir cevabı. 2050'ye kadar olumsuz tablosunun devam edeceği belirtiyor. Ya sonrası bakın, ya sonrası diyerek burada tamamen ne yapmış oldu? Bu durumu vermiş oldu. Size göre biyoçeşitliliği ile ilgili ne oldu? Ama şimdi Birleşmiş Milletler eksik. Birleşmiş Milletler'in biyoçeşitliliğini konu alan son raporun tamamına ulaşılabiliyor mu? Ama burada daha sonrasında ki tablonun devamını bahsetmedi. Birleşmiş Milletler'in biyoçeşitliliğini konu alan son raporunda ülkemiz için ne gibi uyarılarda bulunuyor dedi. Ama yine aynı şekilde daha sonrasıyla ilgili bir durum yok. Çünkü orada daha sonrasıyla ilgili de soru var, cevap var. 2050'ye kadar sürecek olan olumlu tablo devam edecek mi? Ama burada ne yok? Birleşmiş Milletler burada yok. O yüzden cevabımız Adana. Bu diyalogda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Hayatımda bir dönüm noktası sayılabilir. Bakın ilkine bakalım.
Son derece başarılı, özgüvenli, tam neşeli 9 güzel insanla tanışma imkanı buldum. Bakın birisiyle tanışmış ve bu hayatının dönüm noktası olmuş. O bakımdan çok mutluyum. Beni ne ikna etti derseniz, sinema ile mukayese edildiği zaman tiyatro çok daha zor. Bu çok daha fazla emek istiyor, dikkat istiyor, çalışma istiyor. Çok fazla, çok çok fazla çalıştım. Ben gece gündüz çalıştım. Benim arkamda 100 küsur film olmuş olsa da tiyatro ile sinema çok farklı iki bulvar. Daha önceleri de sahne deneyiminiz olmuş muydu? Ama şimdi burada dönüm noktası olan bir durumdan bahsediyor. Eksik bir soru. Başarılı bir sinema oyuncusuyken sizi tiyatroya yönelten kim? Bakın 9 güzel insan ve dönüm noktası bu olabilir. Farklı bir alan olarak ilk kez tiyatro sahnesine çıktınız. Hislerini sormuyor. Hani nasıl çıktığını soruyor. Size göre hayatınızın dönüm noktası diyebileceğiniz an hangisidir? An da değil. Kişilerden bahsediyor bakın burada. Kendinizi sinema alanında başarılı görüyor musunuz? Burada da evet ya da hayır ile başlamalıydı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sırada sadece bu çıktı. Yine de bakalım. Uyarlama bir eseri canlandırmanın güçlükleri nelerdir? Bakın enteresan bir gerilim romanında uyarlama bir polisiye. Direkt ne yaptım zaten? Yine aynı şekilde. Çok pardon. Ne yapmış oldum? Bunu buradan almış oldum. O yüzden cevabımız Bursa. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi kesinlikle ulaşılamaz? Tuz Gölü dünyada flamingolar için en önemli üretim alanlarından biri. Burada 20 bin çiftten fazla flamingo yuva yapıyor. Şimdi Tuz Gölü dünyada flamingolar için en önemli üretim alanından biriymiş. 20 binden fazla yuva yapılıyormuş. Bunları böyle tek tek altını çizerseniz daha sağlıklı olur. Fakat yanlış su politikalarından yüzünden kurumaya yüz tutan gölde bu yılda susuzluktan ölen en az 15 yavru flamingo gözlendi. Susuzluk var. Bakın. Yanlış politikalardan dolayı susuzluk var ve 15 tane flamingo ölmüş. Küresel ısınma gibi olguların etkisi olsa da, şimdi küresel ısınma gibi olguların etkisi olsa da gölü besleyen su kaynaklarının önünü kesilmiş olması, baraj inşaatları veya yasa dışı kuyular kurumanın nedenleri arasında önemli yer tutuyor. Öte yandan göl içinde yeni açılan tuzlalar ve su dengesinin bozulmasını Türkiye'nin en büyük ikinci gölünün kurumasını hızlandırıyor. Flamingolar gölün batı kısmında kalan bir avuç sudan medet umuyor. Fakat birçok yavru beslenebilecekleri bu küçük alana ulaşamıyor bile demiş. Tuz Gölü'nün dünyada flamingolar için en elverişli üreme kesinlikle arkadaşlar şöyle bir baktığınızda üreme ile ilgili hiçbir şey söylememiş. Burada önemli olan nokta Tuz Gölü'nün kuruması ve Tuz Gölü kuruduğu için de flamingoların orada yaşayamaması, barınamaması. Yanlış su politikalarının Tuz Gölü'ne zarar verdiği. Bakın şurada yanlış su politikaları dedim.
Ya da direkt şuraya B yazalım. Küresel ısınma gibi olguların dışında birçok nedenin Tuz Gölü'ne zarar verdiği. Bakın şurada küresel ısınmanın yanı sıra olguların etkisi olsa bile dedi. C şıkkımız. Göl içinde yeni açılan tuz işletmeleri ve su dengesinin bozulması sonucu gölün kurumaya yüz tutması. Yeni açılan tuzlalar, bakın burada D şıkkı. Gölde flamingoların yaşamını sürdürebilecek alanların darlığı. Bakın küçük alan, batı kısmında kalan küçük sudan medet umuyorlar dedim. Buradan da E şıkkı gelir ama A ile ilgili bir bilgiye rastlamıyoruz. Evet, 26. soruyla devam ediyoruz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Sürekli değişen bir çevrede faaliyet gösteren günümüz işletmelerinin en önemli sorunlarından biri değişime uyum sağlamamaktadır. Değişim yönetimi bu uyumun bilinçli, planlı ve yönetimli bir biçimde gerçekleştirilmesi sürecidir. Yerleşmiş pek çok bireysel ve örgütsel alışkanlıkları değiştirdiği için sancılı bir süreç olan değişim az ya da çok her zaman bir dirençle karşılaşıyor. Değişimin dirençle karşılaştığı. Bu direncin yönüne ve derecesine etki eden pek çok faktör bulunmakla birlikte etki eden birçok faktör var. Nitelik ve kişilikleri ile örgütsel yapı ve yönetim yaklaşımı bu bağlamda önemli bir rol oynar. Örgütsel değişime başlamadan önce ortaya çıkabilecek sorunları asgari düzeye indirebilmek için değişime hazırlık yapılması gerekir. Bu bağlamda çalışanlar değişime hazırlanmalı ve direnç alanları ya da konuları tespit edilerek gerekli tedbirler alınmalıdır. Bütün bu önlemlere rağmen ortaya çıkacak olan direnci kişinin özellikleri dikkate almak suretiyle direncin ve türün derecesine göre geliştirilen metotlara yok etmek ya da asgari düzeye indirmek mümkün olabileceğini söyledi. Bu direnci ne yapılabilirmiş? Daha az düzeye, asgari düzeye indirilebilir. Aniden meydana gelen değişimler şirketleri çoğu zaman mali sıkıntıda alakası bile yok. Değişimde başarı büyük ölçüde değişime olan direncin süreç içinde ortadan kaldırılmasıyla yakından ilişkilidir diyerek zaten bunu vermiş oldu. Örgütsel değişimle ilgili <clears throat> bir şey yok. Çalışanlardan değişime ayak uydurmayacak olanları iş akitleri sonlandırmalı ve değişime uygun personel hayır, zaten burada asıl anlatmak istenen bu da değil. Sürekli değişim içinde olmalı ve bu değişimin direnci kırılabileceği anlatıyor genel anlamda buraya baktığımızda. Direncin türü ve derecesine göre şirket değişim yönetimi ekibi kurulmalıdır ilgili bir bilgi rastlamıyoruz. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yalnız yaşamanın bir tek amacı vardır sanıyorum. O da daha başıboş, daha rahat yaşamak. Fakat her zaman buna hangi yoldan varacağınızı pek bilmiyoruz. Çoğu kez insan dünya işlerini bıraktığını sanır, oysa ki bu işlerin yolunu değiştirmekten başka bir şey yapmamıştır. Bir aileyi yönetmek, bir devleti yönetmekten hiç de kolay değildir. Ruh Nerede bunalırsa bunalsın hep aynı ruhtur. Ev işlerinin az önemli olmaları daha az yorucu olmalarını gerektirmez. Bundan başka saraydan ve pazardan el çekmekle hayatınızın baş kaygılarından kurtulmuş olmuyorsunuz. Yani siz bir şeylerden elinizi çektiğiniz zaman hayattan da el çektiğiniz anlamına gelmiyor bu. Hayattan el çekmek yalnız yaşadığınız anlamına gelmez. Aynen arkadaşlar. Burada asıl anlatılmak istenen, sonda da verilen durum budur. Bu parçanın aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Başımıza bir kez gelen şey büyük dert sayılamaz. Bir anda olup biten bir şey için bu kadar zaman korku çekmek akıl kârı mıdır? Ölüm uzun ömürle kısa ömür arasındaki ayrımı kaldırır çünkü. Yaşamayanlar için zamanın uzunu kısası yoktur. Aristo, Hypanis, ırmağın suları üstünde bir tek gün yaşayan küçük hayvanlar bulunduğunu söyler. Bu hayvanlardan sabahın saat 8'inde ölen genç, akşamın 5'inde öleni yaşlı ölmüş sayılır. Bu kadarcık bir ömrün bahtsızını hesaplamak hangimize gülünç gelmez. Ama sonsuzluğun yanında dağların, ırmakların, yıldızların, ağaçların, hatta bazı hayvanların ömrü yanında bizim hayatımızın uzunu kısası da o kadar güçlüdür. Burada ne dedi? Ölüm kaygısının yersiz olduğu, gereksiz olduğu, bir kez gelecek bir şey için çok da fazla kafamıza takmamamız gerektiğini söylemiş. Uzun yaşamanın kısa yaşamaya benzediği. Öyle değil, öyle bir durum yok. Ölüm kaygısının yersiz olduğu zaten direkt burada ne yaptı? Kendini verdi. Başımıza gelen şeylerin aslında dert olduğu, dert olmadığı bu da değil. Ölümden bahsediyor. Ölümün insana genç yaşta gelebileceğiyle ilgili bir durum da yok. Hiçbir ölümün zamansız olmadığı, bu da yok. Ölüm arkadaşlar zamansızdır zaten. Zamansız gelir yani. Kim ölüme hazırlıklı yakalanmış, hazırlıklı yakalanmış. Bu parçada vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Demokritos sofrasına gelen incirleri yerken bir bal kokusu almış ve hemen araştırmadır başlamış kafasında. O güne dek incirlerden almadığı bu koku nereden gelebilir diye merakını gidermek için kalkmış sofradan, incirlerin toplandığı yeri görmeye gitmek istemiş. Sofradan neden kalktığını öğrenen hizmetçi kadın gülmüş. Boşuna zaman kaybetmeyin demiş. İncirleri bal çanağına koymuştum toplarken. Demokritos'un canı sıkılmış. Bu araştırma fırsatını kaçırdığını bir merak konusu elinden alındığı için. Bakın yani kendisini iş çıkartmak için değil de içinden geldiği için adam araştırma yapmak istiyor ve hizmetçi de onu kursağında bırakıyor hevesini. Hadi be sen de demiş hizmetçi kadına. Keyfimi kaçırdın ama ben yine de bu bal kokusu incirde kendiliğinden varmış gibi nedenini araştıracağım. Böyle demiş ve yanlış, böyle demiş ve yanlış. Kendi varsaydığı bir etkiye doğru nedenler bulmaktan geri kalmamış.
Her araştırma bir şüpheyle başlar ama neticesi her zaman olumlu olmayabilir. Bu olumlu olumsuz durumu değil. Adam araştırma yapmak istiyor ve araştırma yapıyor. Sırf merak gidermek adına yapılan araştırmalar zaman kaybından öte, zaman kaybı da değil. Hatta adam daha devam ediyor. Burada öyle bir durumdan da bahsedilmedi. Boşa kaybedilen zamanın kıymeti, zamanla ilgili bir durum da değil. Arkadaşlar burada zaman yok. Araştırmada önemli olan zaman değil, araştırma isteğidir demiş. Evet arkadaşlar, burada zaman, şimdi evet araştırma isteği önemli ama burada zamanla ilgili bir vurgulanma da yapılmadı. Araştırma isteği kişinin bir beklenti neticesi de değil, içten gelen tutkudur. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda dediğim gibi zaman olmamış olsaydı belki araştırma isteği önemliydi. Ama zaman ilgili kavram girdiği için cevabımız Edirne. 30'a devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bu parçadaki düşüncelerle aynı doğrultudadır? İnsan elinde ne illet var ki dokunduğunu değiştiriyor kendiliğinden. İyi ve güzel olan şeyleri bozuyor. İyi olmak arzusu bazen öyle azgın bir tutku oluyor ki iyi olalım derken kötü oluyoruz. Bazıları der ki iyinin aşırısı olmaz. Çünkü aşırı olduğumuz zaten iyi değil demektir. Gördünüz mü, her şeyin neyi aşırısı? Zarar. Sözcüklerle oynamak deyince diyeceği gelir insanın buna. Felsefenin böyle ince oyunları vardır. İnsan iyiyi severken de, doğru bir iş yaparken de pekala aşırılığa düşebilir. Kimi zaman aşırılıktan kaçmak bizi doğru yapmaktan alıkoyar. Aşırılıktan kaçmak değil, aşırılığı söylüyor zaten. Herkesin inandığı, uyduğu şeyleri küçümsememek aşırılıktır. İnandığı, duyumsadığı bir şeyden de bahsetmedi. Okunu hedeften öteye atan okçu, okunu hedefe ulaştırmayan okçudan daha başarılı sayılmaz. Yani bakın şurada aşırı oğlumu zaten iyi demek değil. Yani ileriye attıysam da ne yapmış oluyorum ya da geriye attıysam da bunun bir önemi yoktur. İnsan sevdiği işi yaparken hata yapmaz. Öyle bir durumda yok. Aşırı özgüven çoğu zaman hata yapmamıza neden olur. Burada hatadan da bahsedilmiyor arkadaşlar. Aşırı özgüvenden de kesinlikle bahsedilmiyor. Burada diyor ki bazıları der ki iyinin aşırısı olmaz. Çünkü aşırı oldu mu zaten iyi değil demektir. O yüzden cevabımız Ceyhan. Aşağıdakilerin hangisinde bu sözlerin sahibine ait bir cümle olamaz? Hararetli tartışmalar da keşke diğer söz suçları gibi cezalandırılsa. Hep öfkenin alıp götürdüğü bu düşünce çarpışmalarında insanın etmediği kötülük kalmaz. Düşünce çarpıtmalarını ne yapmıyor? Sevmiyor. İlkin düşüncelere çatarız, sonra da insanlara. Tartışmada esas karşımızdakinin düşüncesini çürütmek olduğu halde herkes çürütüp çürütüldüğü için tartışmanın sonunda olan şey gerçekten büsbütün uzlaşmaktır. Onun için Platon devletinde akılca ve ruhça zayıf olanlara tartışmayı yasak etmiştir. Yani fikirlerin çatışmasını, çarpışmasını arkadaşlar gerçekler meydana geleceğini söylemiyor. Doğru dürüst adım atıp yürümesini bilmeyen bir insanla gerçeği aramaya çıkmanın anlamı yoktur. Evet arkadaşlar.
Aradığınız şeyi bırakıp onu nasıl yoldan arayacağınızı düşünürsek ondan hiç de uzaklaşmış olmayız. Tartışmalar çoğu zaman kısır bir döngüye girer ve hiçbir sonuca bağlanmaz. Fikirlerin çarpışmasında gerçekler meydana gelir demiş. Bakın burada tartışmaları sevmediğini zaten söylüyor. Evet, 32. soruyla devam edelim. Bu numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Kendimi kaptırmamaya çalıştığım çocukça yakışıksız bir huyumuz var. Dertlerimizle dostlarımızı acındırmak, kendimize vah vah dedirtmek. Başımıza gelenleri büyütür, şişirir, karşımızdakini ağlatmak isteriz nedense. Bakın. Dert yanmak, dertlerimizi başkalarına sızlanarak anlatmaktır. Dert yanmayı ben burada ne yaptım? Açıkladım. Açıkladı. Ama burada ne yaptım? Kendimi başkalarına acındırmaya çalıştım. Vah vah dedirttim. Arkasından devam ediyorum. Başkalarını kendi dertleri karşısında soğukkanlı gördük mü överiz. Ama soğukkanlı biz dertlerimize sayarız dediğimde buradaki bu bağlantısı devam ediyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. Bu parçadan Cezeri ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Tıp denince akla nasıl İbn Sina geliyorsa, matematik denince Harezmi, felsefe denince Farabi akla geliyorsa, sibernetik deyince akla ilk gelen kişi kimmiş? Cezeri'dir. Sibernetik ilmi çağımızda adını veren bir ilimdir. Kökenini eski Yunanca Kubernetes veya Latince gobernare sözcüğünden alan ilme ismini 1948'de Norbert Wiener vermiştir. Wiener, sibernetiğin tüm organizma sistemlerinin canlı veya cansız, makine ve hayvanların haberleşme ve kontrol sistemlerini incelediğini belirtmektedir. Sibernetik haberleşme, denge kurma ve ayarlama bilimidir. İnsanlarda ve makinelerde bilgi alışverişi kontrolü ve denge durumunu inceler. Bu bilim zamanla gelişerek bugün hayatımızın vazgeçilmezleri arasına giren bilgisayarların ortaya çıkmasına imkan tanımıştır. Sibernetik ve otomatik sistemlerin başlangıcı konusunda Fransızlar Descartes ve Pascal'ı, Almanlar Leibniz, İngilizler Bacon'u ileri sürerler. Oysa Cezeri rakiplerinden tam 600 yıl önce sibernetiğin ilkelerini bilim dünyasına sunan ilk kişiydi. Arkadaşlar buradaki bakın sibernetiği sunan hep neyden bahsetti? İlkten. Sibernetik alanında onun çalışmalarını hala çözebilen çıkmadığına ilgili bir bilgi yok. Rakiplerinden çok önce sibernetik alanında çalışmalar başladı. Bakın akla ilk gelen kişi ise eğer ki ben bir alanda akla ilk gelen kişiysem ve ilk kez yapıyorsam bunu, o yüzden de hatta bakın ilkelerinden bilim dünyasına sunan ilk kişiydi. Yine ilk kişi. İlk kişiysem benden önce yapan yoktur. O yüzden herkesten önce yapmıştır. Batılı bilim insanlarının birçok alanda örnek olduğuna dair de bilgi yok.
Burada sadece ileri sürdüklerini belirtmiş, örnek olduğunu söylemiyor. Sibernetik dışındaki bilim dallarında da çalışmaların bulunduğuna dair de bir bilgi yok. Sibernetik biliminin isim babası ismini onun söylediğine dair bir bilgiye yer verilmedi. Evet, o yüzden cevabımız Bursa. Bu parçada sibernetik bilimi ile ilgili olarak ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Canlı cansız tüm varlığa ilgilendi. Bakın şurada. Canlı cansız makine veya makinesiz haberleşme kontrol incelendiğini belirtmektedir. Doğru. İlk defa batılı bilim insanlarınca ele alındığını demiş. Hayır, zaten ilk defa Cezeri tarafından ele alındı. İnsan ve makinelerde bilgi alışverişinin incelendiğini. Bakın hemen zaten haberleşme kontrolü de dedik aynı cümle içerisinde. O yüzden cevabımız Ceyhan. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Nükleer tepkimeler sonucunda güneşin kütlesinin enerji meydana getirdiğine demiş. İlk önce parçayı okuyalım. Güneşin merkezinde meydana gelen nükleer tepkimeler sonucu güneşin kütlesinin bir kısmı enerjiye dönüşür. Evet, bakalım hemen böyle enerjiye dönüşür. Dünyamıza göre devasa bir kütleye sahip olan Güneş dünyamıza göre devasa. Alternatif enerji kaynakları arasında belki de potansiyeli en yüksek olan, çünkü Güneş'ten dünyanın yüzeyine 90 dakika boyunca ulaşan enerji. Dünyanın bir yıllık enerji ihtiyacını karşılayacak güçte. Ancak günümüzde güneş enerjisini elektrik enerjisi, ısı enerjisi gibi diğer enerji türlerine dönüştüren teknolojiler %100 verimli çalışmıyor. Dolayısıyla dünyaya ulaşan güneş enerjisinin tamamı da yararlanılamıyor. Bilim insanları bu amaçla kullanılan yöntemlerin verimini arttırmak için de çalışmalara başlamışlar. Nükleer tepkimeler sonucu güneşin kütlesinin enerji meydana getirdi. Bakın, enerji meydana getirdiğini söyledi. Alternatif bir kaynak olma bakımından güneş enerjisinin yüksek potansiyele sahip olduğu. Evet, yüksek enerjisi ulaşan, hemen bakalım buraya. Bir kısım enerjiye dönüşür. Dünyamıza göre devasa kütleye sahip olan alternatif enerji kaynakları arasında potansiyeli en yüksek olandır. Bakın B şıkkı. Güneşin dünyaya oranla devasa bir yapısının bulunduğuna demiş. Evet arkadaşlar, şuralarda bir yerlerdeydi. Devasa burada. Devasa bir yapıya sahip. Bilim insanlarının yürüttüğü çalışmaların yavaş ilerlediğine dair, yavaş ya da hızlı ilerlediğine dair bir bilgiye yer verilmedi. Güneş enerjisinin yeteri kadar verimli kullanılamıyor. Bakın şurada %100 verimli kullanılamıyor demiş oldu. O yüzden cevabımız Denizli. Hangisi söylenemez? Arkadaşlar karşılaştırma yapıldı dünyamıza göre. Bakın şurada karşılaştırma. Örneklemeler görmüştük. Dünyanın etrafında, güneşin etrafında dedik ısı enerjisi, elektrik enerjisi, güneş enerjisi, örneklendirme. Bilimsel terimler var. 90 dakika, %100 gibi, değil mi? O yüzden de bilimsel terimler, açıklayıcı anlatım tutumu, evet açıklıyorum. Güneş merkezinde meydana gelen durumu, enerji üretimini açıklamış oluyorum. Ama benzetme gibi zaten arkadaşlar genelde gibiyle, hani gibi olmadan da evet oluyor ama gözümüze çarpan burada böyle bir durum söz konusu değil. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir?
Özellikle son dönemlerde artan döviz kurları, yükselen enflasyon ve faiz oranları ile birlikte ekonomik olarak daha dikkatli ve planlı olmamız gerektiği süreçteyiz. Dikkatli ve planlı olmamız gerekiyor. Artan döviz kurları nedeniyle. Ülkemiz geçmişte birçok krizden güçlenerek çıktı, birçok krizden güçlenerek çıktığını, bu dönemde rasyonel ve akılcı politikalarla üstesinden gelebilecek durumdadır. Ama rasyonel ve politikacı durumlarla üstesinden gelebiliriz. Peki bu süreçte bizlere ve bireylere neler düşüyor? Öncelikli olarak bu dönemde tasarruf yöntemlerini uygulayarak israftan kaçınmak, birikimlerimizi mümkün olduğu kadar arttırma yoluna gitmeliyiz. Gelinen noktada ülkemizde tasarruf oranları %15-20 seviyesinde, tasarruf oranı giderek düşüyor. Bunun ilk ve en önemli nedeni gelir yetersizliği olarak göze çarpıyor. Bireylerin düzenli giderleri olduğundan ve borç ödemeleri yapmalarından dolayı tasarrufa sıra gelmiyor. Hatta borcu borç ile ödemek davranışı oldukça yaygın. Bu durumda bireylerin bütçesinde tasarruf yapmayı bırakın devamlı borcun artmasına sebebiyet veriyor. Ülke olarak ekonomik alanda kritik süreçten geçtiğimize bakın burada. Ülke olarak ne süreçten geçiyoruz? Kritik süreçten geçiyoruz. Son dönemlerde döviz kurlarındaki düşüşün, faizlerin, zaten faiz bile geçmedi arkadaşlar. Ülkemizin geçmişteki krizlerden başarıyla çıktığı, bakın geçmişteki krizlerden başarıyla çıktı. Bir takım tedbirlere tasarruf edip biriktirmemizi arttırmamız gerekiyor. Bakın israftan kaçınarak birikimlerimizi arttırmalıyız dedi. Bir takım tedbirlerle tasarruf edip birikimlerimizin arttırmayı, evet. Borcu borçla ödeme. Evet arkadaşlar, şurada borcun artması, borcu borç ile ödemekten bahsetmiş olduk. Yani Edirne'de burası. O yüzden cevabımız ne olmuş oldu? Bursa olmuş oldu. Evet, şurası Denizli olacak. Evet, devam ediyoruz. Bu parçaya göre tasarruf yapmamanın temel nedeni. Evet arkadaşlar, burada baktığımızda çok fazla borcumuz var ve gelir yetersizliği. Bu yüzden de ne yapmış oluyoruz? Bakın şurada bunun ilk ve en önemli nedeni gelir yetersizliği olarak göze çarpıyor. Bireylerin düzenli gelirleri olduklarından borç ödemeleri yapmalarından dolayı tasarrufa sıra gelmiyor. Hatta ne yapıyormuşuz? Borcu borçla kapatıyormuşuz. Döviz kurları ile ilgili, tasarrufun bununla ilgili ya da bireylere vatandaşlık yerine getirmemesiyle ilgili, borçları yatırımda kullanmaları ile ilgili hiçbir durum söz konusu değil. Burada söylenen gelir yetersizliğinden kaynaklı borcu borçla kapatma durumundan dolayı böyle bir durumdan bahsetmiş olduk. Bu cümlede altı çizili sözcükte görülen ses olayı. Derin arkadaşlar normalde nedir bu? Derinlik, ama daha sonra ne oldu? Derinliği ünlü geldiği için ünsüz yumuşaması olmuş oldu. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi diğerlerine göre farklı tür? Evet, hemen bakalım. Farklı kök. Bunun kökü ne? Bel. O yüzden nedir? İsim. Yüksek. Nedir? İsim. Keder.
Nedir? İsim. Kara nedir arkadaşlar? İsim. Kork nedir? Maktan fiil. Yani hepsi isimken E nedir? Fiildir.